Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel bir Şehriyar oyunuyla karşınızdayım. Beyazlarla Stellwagen oynuyor. Sene 2002. Şehriyar 17 yaşında. Bakalım o yaşta nasıl oynuyormuş. Şah Hint savunması oldu. Beyazlar G3'lü sistemi tercih etti. Burada siyahların değişik hamleleri var ama Şehriyar at C6 hamlesini tercih etmiş. Rok sonrasında da E5 fikri elbette var ama öncesinde vezir kanadından kale B8 B5 ile girişimde bulunmak istiyor. Filin çaprazdaki gücüyle bağlantıda olacak buradaki saldırı. Kale E1'e kale B8. Beyazlar şimdi kale B1 yapmış. Siyahlar B5 yapınca CB5, AB5'ten sonra siyahların B4 gibi fikirleri var. İşte kale B1'in fikri anlaşılıyor. B4 ile piyon boşta kalmasın diye kale geldi. B4 ile bu piyonu durdurmuş oluyor. Ama tabii bu sürüş aynı zamanda bu A piyonunun açık hatta geri kalması anlamına da gelmekte. Burada vezir kanadı kilitlenince şimdi Şehriyar klasik fikirle merkezden gelmiş ve E5 sürmüş. Beyazlarla G3'lü sistem oynayanlar genelde sağlamcı oyuncular olur ve şimdi D alır E5'te değişime gitmiş Stellwagen. D5 sonrasında fil E3 oynamış. Bu C5 karesi de şimdi fil için oldukça güzel gözükmekte. Şehriyar fil F5'te vezirini çıkmış. Kale C1 de mantıklı. Bakın bu C7 piyonu geri, C6'daki at korunmasız. Bu arada at B5'e yükleniyor. Kale B5'in savunmasına bağlı. Peki piyon boşta diyeyim burada. Buna fil C5 ile ver atı ver kaleyi var. Peki Şehriyar bu durumda ne yapıyor biliyorsunuz? Şehriyar sürekli oyunu karıştırmaya çalışan, muhakkak rakibi yenmeye çalışan bir oyuncu. Renkten bağımsız olarak siyahla oynasa da muhakkak oyunu karıştırmaya çalışıyor. Peki bu durumda karıştıracak bir şey var mı? Çıkmaz derken, feda yapılmaz derken burada bile feda yapmanın yolunu buluyor Şehriyar. Ne yapıyor? Kalesini sıkıştırıyor. Vezir E8 oynuyor. Neyi kastediyorum? Fil C5'ten sonra kale sıkıştı. Eğer siyahlar atı 7 kaybederse bu zaten intihar etmek anlamına gelir. At E5 var. At açmazda vezir sıkışık. Şimdi birazdan göreceğiz ne yapmak istediğini. Rakibi özellikle gel demiş rakibe, kalemi sıkıştır. <laughs> Beyazlar da ne yapsın, orada istenecek bir kale var istemiş. Kale D8 gelmiş tempoyla. Veziri neden kenara çektiği anlaşıldı. Kaleyi devreye soktu. Yeter mi? Beyazlar rahat rahat vezir B3 oynuyor. Ne oldu? Kale istekte hala. Tam bir çılgın gibi oynuyor. Kim böyle oynar yani? Aklınıza tabii ki Mihail Tal ve Necmettinov geliyor.
Ama onların standartlarında bile çok garipsediğim fedalar. Tal genelde taşları ilerideyken feda eder. Bu ikinci oyun oluyor. Daha önce de Şehriyar'ın bir oyunu göstermiştim. Hatta son oyunu D8'deki kendi yarı sahasındaki kaleyi feda etmişti. Burada yine F8'deki kaleyi feda ediyor. Devam edelim. Neler olacak görelim. Şimdi henüz alamadı. E4 yapıyor. Atı istiyor. Tamam, bunu da anladık. E4'e at H4 gitmiş ve hala kale istekte. Atı E7'ye çekmek çok kötü. Alır bunu. Sonra B5'i alır. Kazanç konumda beyazlar. Ama Şehriyar'ın böyle bir şeye niyeti olmadığını biliyorsunuz. Burada at D4 oynayıp atı ileri gidiyor. Veziri istiyor. Tamam, hay hay. Vezir B2 yapıyor. Şimdi kale gitmiş durumda. Neyi ne kadar hesaplayarak bu varyantlara giriyor? İnanması çok güç. Şimdi E3 hamlesini yapıyor. Kaleyi bıraktı. Tamam, şu anda EF2 istiyor. F4 yaptı. Ama işte at E4'ten sonra artık sen benim kalemi al dedi. Kale bırakıldıktan 5-6 hamle sonra alındı ama bu o kalenin gittiğini değiştirmiyor. Çok çok önceden bunları hayal etmesi lazım. Bu saldırıyı hayal etmesi lazım. İnanılmaz bir risk stratejisi var. Her şeyi göze alıyor Şehriyar. Şaşırdık mı? Şaşırmadık ama yine de nasıl oluyor diye insan hayret ediyor. At E4'e, at F5, G F5, fil alır F8, şah alır F8. İşte ulaştığımız konum bu. Ne elde etti Şehriyar? İki tane at rakip kampa yakın. Ve çok önemli bir şeyi fark edeceksiniz bu konumda. E3'e giren piyon. Çok tanıdık değil mi? Bu stratejiyi, bu derin stratejiyi çok sık uyguluyor Şehriyar. Hatırlarsınız kimleydi o oyunu? Hani E3'e piyon sokmuştu. Rakip F alır, E3 yapmıştı. Sonra şah kanından mat etmişti. İyi takip edenler bilir ismini. İşte burada da benzer bir durum oldu. Bu sefer kendi piyonunu E3'e soktu. Bakın E2 piyonu kıpırdamıyor. Dolayısıyla vezirin şah kanadıyla bağlantısı kesildi. Kaleler yandan yardımcı olamıyor savunmaya. Devam ettirelim. A3 yapmış beyazlar. Vezir E6. İşte insanı çıldırtan da bu. Kaliteyi feda etti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi oynuyor. İnanılmaz. Yani çok kendine has bir stili var. Tal'den çok daha farklı. Bilmiyorum siz hak verir misiniz? Şimdi fil alır E4, F alır E4. Of, iyice tıkandı burası. Kesinlikle açılmaz. Yani tahtayı ikiye böldü. Vezir A2, vezir değişelim diyor. Vezir G6 hiçbir şey olmamış gibi geldi buraya. Kale ED1.
Şimdi piyonu koruyor. Çünkü D4'ü alıp B5'i alma gibi fikirler vardı. Beyaz A4 oynuyor. Kale A8 açmaz. A5'e. Şimdi beyazlar saldırıyı nasıl devam ettirecek? Basit bir piyon sürüşüyle H5, H5, H4 gelecek. Beyaz şah, şah kanadında tutsak halde ve ona yardımcı olacak kimse de yok. Ya bu taşlardan, bu aletlerden herhangi birisi bakın beyaza yardımcı olabiliyor mu? Hayır. Ya şunu yapabilsek, kale F1 gelip kale F2 ile buraları tutsam, o da yok, piyon tutuyor. İnanılmaz bir anlayış, inanılmaz derinlikte bir kombinezon diyebiliriz. Şah G2 oynuyor, H4 ve çaresizlik. Burada hamle bulamıyor. Çünkü hemen tehdit, HG3 yapıp bunu hemen almak mı bir bakayım, hemen kestiremedim. Rakip burada kale alır D4 yapmış. Almasa ne yapacak? Süre gelen bir saldırı var. Burada belki fil H6, fil F4 kıracak. Benim HG3'ten sonra. Şah E7, kale G8 gibi fikirler bile olabilir. Fili G hattından kaldırdıktan sonra. Sonuçta siyahların çok zamanı var. Beyazlar da bekleyemiyor, artık kale alır D4 yapıyor. Gelmekte olanı gördüğü için fil D4'e de vezir C2 oynayıp bu piyonu almak istiyor haklı olarak ama F5 ile onu da tutuyor. Şimdi at D1 geliyor. Nereye gidecek? C6 istiyor. Fikir bu. Buna da C5 yapıyor. BC5 ve H alır G3. Şimdi beyazlar H3 yapmış. Eğer H alır G3 yapsaydı şah E7, C6 yapsaydı kale G8, çaresizlik, mata çare yok. Beyazların bir sürü taşı var ama şah tek başına kalmış durumda. İşte burada HG3'e bu sebeple H3 yapıyor. Vezir H5, C6, bu piyon tehlike yaratıyor. Şah E7, at B2 ve kale H8. Yine tehdit geldi. Beyazlar kale H1 yapınca bu piyonu ne yapacağız? Şahı devreye sokuyor Şehriyar, şah D8. Böylece piyonu şahıyla bloke edebilecek. At D1'e şah C7 yapmış. A6'ya kale A8 gelmiş. Ne kadar gerilimli bir oyun. Yani beyazların canı çıkmadı. Vezir kanında olaylar gelişiyor. Vezir F7, vezir C1, kale alır A6. Fakat şimdi bir sıkıntı var. O da piyon gidiyor. Piyonu gittikten sonra B piyonu gidecek. Bu taşların ne kadar işlevsiz olduğunu da görüyorsunuz. At alır E3 yapmış ve burada kale A1 sonrasında terk etmek zorunda kalmış. Neden? Veziri bir yere gidince basitçe burada kale alır E1 yapacak. Vezir E1 yapınca fil alır E3 ile at boşta. Evet, şu son diyagramda bırakalım. İşte burada beyazlar teslim bayrağını çekmiş. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim.
Herkese sevgiler, saygılar.